Evet. Canım eşimi ve canım kızımı aldım. Şimdi çıkıyoruz gezmeye. Kızım.
Gel gel.
Kızım. Al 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 al.
Gel anneciğim bir tane.
Evet. Nereye gidiyoruz?
Gezmeye gidiyoruz. Değil mi anneciğim?
Evet. Canım kızım ve canım eşimle gezmeye gidiyoruz.
Gezmeye gidiyoruz. Hı hı.
Bugün bugün dışarı gidiyoruz tur atmaya, gezeceğiz, dolaşacağız, yemek yemek yiyeceğiz. Bugün dışarıya akacağız, değil mi aşkım?
Gidelim mi aşkım?
He? Babayı seviyorsun. Sen ne istiyorsun aşkım? Nereye gitmek istiyorsun? Ee, ne yemek?
Evden çıkalım da nereye giderse gidelim.
Ne yemek yiyelim? Ne istersin?
Döner.
Döner? <laughs> Bugün ben sana İskender ısmarlamak istiyorum. İskender.
İskender'i sevmiyorum.
He?
Sevmiyorum.
Sevmiyorsun. Ee, peki söğüş ısmarlasam? Sadece döner mi istiyorsun?
Hı.
Dönerden başka bir şey yok.
Çok masraflı değilim işte. Gerçi döner de pahalı olmuş da.
Sen masraftan değil aşkım yani. Sen ne istersen onu alırım bebeğim. Siz benim ailemsiniz. Sizi çok seviyorum. Hadi gidelim.
Hı.
Her şey hazır burada. Çantalar falan. Hadi dur bir ben yardım edeyim.